Arkadaşlar merhabalar. Artı Bilişim ve Destek Hizmetlerinden Birol AYDOĞAN ben. Herkese iyi günler dilerim. Yine eğitici ve öğretici olan videolar serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gene kanalımız üzerinden en çok gelen sorular ve talepler doğrultusunda logo yazılım ürünlerinde yeni bir versiyon çıktığında bu versiyonu hangi kriterlere göre yüklemeliyiz? Nereden nasıl indirmeliyiz? Yükleyebileceğimize nasıl karar verebiliriz? Ve yüklemeli miyiz? Şeklindeki konuları işleyeceğiz arkadaşlar. Bununla ilgili hemen işlemlerimize başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bir önceki videoda da çekmiş olduğumuz gibi yeni videoları logonun FTP adresinden inceleyeceğiz arkadaşlar. FTP sitesini incelemiştik hatırlıyorsanız. İşte ftp.download.logo.com.tr. Bir önceki serimizde bunu klasör üzerinden incelemiştik ve tarayıcı üzerinden de versiyonu var demiştik. Buradan işte Windows bölümüne gideceğiz. Hangi ürünü kullanıyoruz? Örnek veriyorum, işte Kobi kullanıyoruz. Kobi'de güncele geliyoruz. Buradan 3 New Setup diyoruz. 3 serisi ürünler. Peki bunlardan hangisi? Go3 mü, GoWings mi, Start3 mü gibi. Ben GoWings diyoruz. GoWings'e de en son çıkan ürün zaten versiyon olarak burada yazıyor. Bizim şu anki gündemimizdeki versiyonda 2.89. 2.89 bölümüne geliyoruz. Buradan hepsini seçip download diyoruz arkadaşlar. Ben fazla uzun sürmesin diye sizin adınıza download ettim. Ve klasör de şu an bulunmuş halde, hali hazır durumda var. Şimdi tabii indirdik, klasörümüz var. Peki öncelikle bunu yükleyebilir miyiz? Yani bunun için lisansımız var mı? Bunu kontrol edelim arkadaşlar. Bunun için önce ürüne giriş yapmamız gerekiyor. Ürünü açıyoruz. Biliyorsunuz logoda LEM lisansı diye bir kavram var. Eğer LEM lisansınız müsaitse öncelikle bu versiyonları yükleyebiliyorsunuz. LEM lisansınız güncel değilse bu versiyonu yükleyemiyorsunuz, güncel versiyonları o anlamda. İlk kontrol edeceğimiz şey dolayısıyla lisansımız var mı? Şimdi bunu anlatırken tabii gene bu videonun hitap ettiği kitlelere bir bakalım. Kimlere hitap ediyor? Dediğim gibi teknoloji meraklıları ve şirketlerinde logo kullanan kullanıcılar. Aynı zamanda ilgili gene şirketlerdeki IT departmanları. İşte hem bilgisayar işi yapıp da hem de işte bazı müşterilerine logo desteği veren teknoloji bilgisayar firmaları. Ya da işte logo bayilerinde yeni işe girmiş acemi ya da orta seviyedeki kişiler için bunlara hitap ediyor arkadaşlar. Öncelikle dediğim gibi logoya giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımızda yukarıda izleden lisans bilgilerine geliyoruz.
Lisans bilgilerinde sağ alt tarafta güncel lisans tarihimiz yazar. LEM lisans arkadaşlar. Tabii bizim ürünümüz bayi paketi olduğu için bizde yazmayabilir. Sağ alt tarafta şurada işte Go standart LEM vesaire yazar ve şu sağ tarafta bir tarih yazar. Eğer buradaki tarih ürünün çıkmış olduğu son tarihi içeriyorsa, yani örnek veriyorum bu ne zaman çıkmış? 5. ayın 12'sinde çıkmış değil mi? 5. ayın 12'sinde çıkmış. Eğer bizim buradaki lemimizde, yani özür diliyorum 12. ayın 5'inde çıkmış. Buradaki tarih formatı farklı. Yani 5 Aralık'ta çıkmış arkadaşlar. Eğer bizim buradaki lemimiz 4 Aralık'sa mesela biz bu güncel lisansı ve versiyonu sürümü yükleyemiyoruz. Dolayısıyla LEM lisansımızın bitiş tarihi yüklemek istediğimiz lisans tarihinden mutlaka ve mutlaka aynı, en kötü aynı olmak zorunda. Yani 5 Aralık olmak zorunda. 5 Aralık ve üzeri kurtarır ama 4 Aralık ve 6 kurtarmaz. Herhangi bir yükleme yapamayız arkadaşlar. Birinci karar vermemiz gereken nokta dediğim gibi LEM lisansını kontrol ediyoruz ve buna göre hareket ediyoruz. Lisansımız yoksa önce lisans siparişimizi veriyoruz. LEM lisansını. Bunun bayi aracılığıyla sisteme yüklenmesi yapıldıktan sonra ürün kurulumuna geçiyoruz. Burada tabii bu işlemleri anlatıyorum. Size de bundan sonra çok basit gelecek. Kendi kendinize de bu süreçleri yönetebilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bir karar vermemiz gereken nokta da şu arkadaşlar. Ben tabii burada bizim zaten versiyonumuz 2.89 ama ben olayı anlatmak adına bu videoyu çekiyorum. Şimdi genelde tavsiye edilen şudur. Yani maksimum 5 versiyona kadar geride kalabilirsiniz. Yani 2.89 ise 2.84 olabilir eğer bir aciliyet gerekmiyorsa. Yani eğer bir problem yaşıyorsanız ve bu güncel setlerde çözülmüşse ya da bir mevzuat varsa zaten geçmek zorundayız. Ama bunlar yoksa dediğim gibi yüklemek zorunda da değiliz. 5 versiyona kadar şey yapabiliriz. Ama 5 versiyon ve üzeri ise mutlaka ve mutlaka hani çok fazla aranın açılmaması anlamında versiyon geçmenizi öneriyoruz arkadaşlar. Peki buna nasıl karar vereceğiz? Ona da bir bakalım arkadaşlar. Buna da şöyle karar vereceğiz. Bu arada şimdi biz yeni versiyon geldi ve yeni versiyon yüklenme talebini şu an işliyoruz ama aslında bu versiyon güncelleme işlemleri birkaç amaca daha hizmet ediyor. Mesela şu anki bu zamana kadar anlattığımız senaryo şuydu. Benim bir ürünüm var. 2.84, 2.80, 2.83, 2.85 bu versiyonlarda ben en son çıkan versiyonu nasıl güncelleyebilirim? Birinci konu bu. Bir diğer konu da şu. Ya ben programı tıklıyorum ama işte programda ürün son kullanma tarihi geçti hatası veriyor. Ya da işte cannot connect logo server diyor. Lisansı yeniliyorum, servisi başlatıyorum ya da başlatamıyorum servisi. Bu durumda ne yapmalıyım konuları var. Bunlar için de gene versiyon güncelleme bu taleplerimizde karşılamış oluyor. Burada Eğer aynı versiyonu kullanacaksak öncelikle ürün üzerine sağ klik dosya konumunu aç diyoruz arkadaşlar. Dosya konumunu aç dedikten sonra açılan ekranda ilgili exe'nin üzerine sağ tuş diyoruz. Özellikler diyoruz. Ve sağ tuş özellikler dedikten sonra arkadaşlar burada ayrıntılar bölümünden ürünün sürümüne bakıyoruz. Mesela örnek veriyorum, ürünün sürümü 2.85 ve ben ürün son kullanma tarihi geçmiştir hatası alıyorum. Ya da işte lisans yenileme yapıyorum SS'den, işte Windows servislerini hizmetlerden başlatmaya çalışıyorum ama bir türlü başlamıyor. Bu durumda ürünün sürümü 2.85 ise buradaki adresten 2.85 sürümünü indirebilirsiniz. Leminiz yoksa ya da o an fazla uğraşmak istemiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Ya da hazır problemde oluşmuşken benim de lemim var zaten deyip 2.89 sürümünü de güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama mutlaka bilinçli hareket etmek anlamında öncelikle LEM lisansımız var mı bunu kontrol ediyoruz. LEM lisansımızı izle lisans bilgilerinden kontrol edebiliyorduk. Eğer LEM lisansımız yoksa LEM lisansı tedariği yapıyorduk o anlamda. Ya da işte ürünün çalışması ile ilgili bir sorun yaşıyorsak işte ürün son kullanma tarihi geçmiştir, cannot connect logo server, lisans yenileme vesaire hata veriyor. O zaman ürün egzesine sağ tuş özelliklerden versiyonuna bakıp uygun versiyonda ona göre arkadaşlar ve FTP sitesinden vesaire indirip temin etmiş oluyoruz. Şu aşamaya kadar birkaç, yani versiyon güncelleme ile ilgili birkaç ihtiyaçtan bahsettik. Şimdi bu ihtiyaçları karşılama noktasında neler yapacağız ona bir bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle kapatıyorum programımı ve setup'ı çalıştırıyorum arkadaşlar. Setup'a geliyorum ve çalıştırıyorum. Setup çalışıyor. Logonun tüm setup'ları iki modda çalışır. Birincisi ürün kurulumu, bir diğeri de ürün güncelleme üzerine odaklıdır. Bir önceki videomuzda zaten A'dan Z'ye SQL ve logo kurulumunda ürün kurulumunu ele almıştık. Şimdi versiyon güncelleme konusunu alacağız. Versiyon güncelle diyerek işlemlerimi devam ediyorum arkadaşlar. Şu ekranı da şöyle sağa çekeyim. Biraz da şöyle gelecek şekilde. Yine arkadaşlar bir önceki videodaki yaklaşımımızda olduğu gibi burada ben hani videoyu durdurayım ve bitmiş haline çok fokuslanalım istemiyorum. Çünkü bunun sebebi şu: hani zaten bir şekilde biz teknolojilere uzak olan kitlelere bunları anlatmaya çalışıyoruz. Hani zaten dolayısıyla orada kullanıcı o esnada ufak tefek sorunlar yaşayabiliyor. Biz bu sorunları tamamen bir acemiymiş gibi beraber ele alalım istiyoruz ki orada ufak tefek farklılıklar olmasın. Biz de bu eğitim hayatımızda geçmiş zamanlarda hep bu noktalarla karşılaştık. Bir şeyleri izlerken ya ben de aynısını yapıyorum ama olmuyor işte, bir türlü olmuyor. İşte onun sebepleri de Ya videoyu çeken kişinin anlattığı hikayeyle senin hikayen aynı değil. Ya onun ortamıyla senin ortamın aynı değil. Ya da onun ekranlarıyla senin ekranların aynı değil. Ekranlardan kastım da şu yani hani bu işlemlerin adımları. Yani bazen dediğim gibi işte burada ya işlemler biraz uzun sürüyor. Videoyu durduralım, yeniden başlatalım falan gibi durumlar olabiliyor. O esnada da burada ufak tefek hani videoyu durdurulduğu için ufak tefek müdahaleler yapabiliyor uzman arkadaş. Bu noktada da tabii karşı taraf hani o videoyu izleyen ve uygulayan acemi kişi onu göremediği için, onu öngörmediği için sorunlar olabiliyor. Örnek veriyorum mesela bu işlemi yaparken internet gitti, ne olacak? İşte bu işlemi yaparken atıyorum bir yerde bir kesinti oldu. Windows farkında olmadan bir uyarı verdi. Örnek veriyorum bu videoyu şu an diyelim binlerce kişi izliyor. Ama içlerinden bir tanesinin arka tarafta Windows Update çalışmış. Windows Update yapıyor. Update'te işte Windows'taki bazı dosyaları değiştirdi. Yani ortamdan ortama farklılıklar gösterebiliyor o anlamda arkadaşlar. O yüzden özellikle hani genelde zaten orta ve ileri kesimlere hitap ettiğin zaman hani bu konuların direkt zaten ortasından ve sonundan başlıyorsun anlatmaya. Ama hani daha basit kitlelere, bu konuda fazla deneyim olmayan kitlelere hitap ettiğimiz için, çünkü genelde bize gelen talepler o şekilde internet üzerinden. Ya artık hani biz hani yıllardan beri logo kullanıyoruz. İyi bir logo kullanıcısıyız. Ama bu tarz ufak tefek teknik şeyleri de yapmak istiyoruz. Hani bunlarla ilgili detaylı bir video çeker misiniz diye talepler çok geldiği için o yüzden biz de müsait olduğumuz elimizden geldiği kadar bunları çekmeye karar veriyoruz arkadaşlar. Bu noktada şunları da bir eleştiri yapalım tabii. Onları da konuşalım arkadaşlar. Biz de tabii zaman zaman bunları dile getiriyoruz. Mesela arkadaşlar aşağı yukarı şu dosyanın boyutu zaten şuradan baktığımızda arkadaşlar yaklaşık 14 part var. 200 MB'tan kabaca arkadaşlar 3 GB'a yakın bir dosya var. Şimdi normal şartlarda her versiyonda arkadaşlar 3 GB'lık veri, yani şu normalde görüyorsunuz şu an aslında yaptığı şey kopyala yapıştır yapıyor arkadaşlar. Yani ne demek kopyala yapıştır? Şunun içindeki, bunun içinde aslında şurada şunun içindeki ana dosyalar, şuradaki ana dosyalar setup'ın içindeki cap dosyalar arkadaşlar. Yani şunlar zaten kapasiteden de anlıyorsunuz. Yani aslında şunların içinde şu dosyaların zipli hali var gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunun içindeki o dosyaları çıkartıyor. Kopyala yapıştır ya da işte extract dediğimiz WinZip, WinRAR'dan bildiğimiz ya da bu klasörü aç, bu klasörü oluştur dediğimiz bir yapıyı kullanıyor. Peki o zaman soru şu.
Şimdi her seferinde bu arada bunun ziplisi 3 GB. Yani bu açıldı mı aşağı yukarı 4-5 GB'a yakın bir yer tutuyor. O zaman soru şu. Biz her versiyonda neden 4-5 GB'lık bir dosyayı indirmeliyiz? Yani bu bizim için hem gereksiz yere zaman kaybı vesaire, hani bazı teknik sorunlar da oluşabiliyor. Aynı zamanda da biz her seferinde de genelde 2 ayda bir de versiyon çıkıyor baktığımız zaman. 2 ayda bir 5 GB'lık veriyi bilgisayar üzerinden geçiyoruz. Sonuçta bu hard diskten bir okuma yazma yapıyor. Ona göre hani o tarafta da bir yıpranma vesaire var. Bizim tarafta da bir gördüğünüz gibi bu uzun sürdüğü için şu an ne yapıyorsun? Çalışanların sistemini durduruyorsun haliyle. Arkadaşlar firma çalışmayın, şu an şu işlemi yapacağım diyorsunuz. O anlamda. Şimdi dolayısıyla bunun yerine yani 4-5 GB'lık bir dosya yerine yani 1 GB'lık, aslında totalde baktığınız zaman şurada değişen dosyaların yani 1 GB bile çok iyi rakam. Normalde ben birkaç yüz megabayttan fazla olduğunu düşünmüyorum. Yani çünkü bunlar zaten yakın versiyon. O yüzden hani şey olabilir mi? Yani 4-5 GB yerine yani 1 GB olabilir mi? Normalde bu şekilde olmalı arkadaşlar. Ama maalesef bu da yıllardan beri. Aynı zamanda bu logo kendi açısından da bir külfet. Çünkü yıllardan beri, yani düşünsenize bu ürün 2.0'dan gelmiş arkadaşlar. 2.0, 2.0.1 vesaire diye. Aralarda patchler de var, ara versiyonlar. Yani logo kendi tarafında FTP'de de, yani şöyle baktığın zaman sırf sadece GoWings grubundan, yani şurada 100 tane ürün var desen 5 GB'dan hesaplayın. Aynı zamanda bunun yanında bir sürü işte Go3 ayrı, Start3 ayrı, mali müşavir paketi var. ERP tarafında işte Tiger'ı var vesaire. Bunların eski versiyonları var. Go Plus'ı var, Go'su var, LKS'si var. Yani kendi tarafında da aynı zamanda çok ciddi bir şey. Yani inşallah en kısa sürede bu şeyden, bu yapıdan da daha esnek bir yapıya geçer. Hani bulut sistemiyle bir nebze o biraz o öyle olmuş olsa da kolay kolay da bu Windows uygulamalarından da hani vazgeçilmiyor. Hala sektörde LKS kullanan, Go kullanan bile bundan 3-5 sene önceye kadar DOS ekranı bile kullananlar vardı arkadaşlar. Setup'ımız devam ediyor. Tabi bu noktada hani direniyorum şey için, videoyu durdurmamak adına, ama çok uzun sürecek gibi gözüküyor. Yani şuna insanın tahammülü gerçekten olmuyor. Özellikle hani normal şartlarda kendi kendine yapıyorsun zaten. İşte setup'ı çalıştırıyorsun, gidiyorsun, bir şeyler yiyorsun, içiyorsun, geliyorsun o anlamda. Ama hani ekran karşısında video çekerken Canlı olarak bunu beklemek biraz sabır işi diyelim. Ben şu aşamada videoyu durdurayım arkadaşlar. Çünkü bundan sonra da işleyeceğimiz, anlatacağımız şeyler olduğu için biraz ara vereceğim. Bittikten sonra tekrar şu ekranın hatta bitimine yakın tekrar videoyu başlatacağım. Şimdilik bir durduruyorum videoyu arkadaşlar. Bitmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Yani aşağı yukarı videoyu durdurduktan sonra bir 7-8 dakika kadar bekletti bizi ve kurulum şu an bitmiş üzere, bitmiş sayılır. Zaten normalde genelde bu logo setuplarıyla haşır neşir olanlar bu şeyi bilir. Bu setup'ın uzun sürdüğünü. Gene dediğim gibi bizi burada uyarıyor. Ya diyor, sen bu bayi setinde çok sağa sola kurulum yapıyorsun. Hani bu noktada lisansın şüpheli durumda olabilir diyor. Ondan sonra ama bir önceki videodaki de eleştirdiğim gibi bizim zaten işimiz bu. O anlamda. Şimdi kurulum bitti arkadaşlar. Kurulum bittikten sonra yapmamız gereken önemli birkaç işlem daha var. Asıl bu noktaları da sizin ilgilendirdiğinizi düşünüyorum. Servisi yüklüyor buraya kadar. Bunların hepsi teknik konular. Setup kendi ihtiyaçlarını arka tarafta yapması gerekenleri biliyor ve onları bitirmeye çalışıyor. Şimdi kurulum bittikten sonra arkadaşlar özellikle logo tarafında 3.5 versiyon gerideysek mutlaka SYS'den güncelleme yapmadan önce veri tabanı tarafında ufak bir işlem yapmamız gerekiyor arkadaşlar. O işlemi de hazır şu setup bitmeye yakınken onları da anlatayım. Bitti zaten setup'ımıza. Son deyip setup'ı bitiriyoruz arkadaşlar. Onunla bir işimiz yok. Şimdi güncellemeye başlamadan önce hem GoWing SYS hem de Logo Connect SYS veri tabanı tarafında şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir Copy Sign diye bir tablo var arkadaşlar. Copy Sign. Şimdi bu tablodaki şuradaki vers alanı arkadaşlar ürünle ilgili versiyon bilgisini tutuyor. Şimdi normalde gene bu videoyu izleyen arkadaşlar şöyle bir mutlaka bu hatayla karşılaşmıştır bu logo ekosisteminde olanlar arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Örnek veriyorum, siz versiyon güncelleme yaptınız. GoWing SYS çalıştırdınız ya da Logo Connect SYS çalıştırdınız. Çalıştırdığınızda işte invalid column name hatası, Microsoft OLEDB Provider hatası alınabiliyor. Bunun sebepleri de şu. Şimdi normalde logo programı aslında bizim SQL veri tabanımızdaki verilere Giydirilmiş bir kıyafet olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi normalde şu an bizim arka tarafta bu güncellemeyi yapmadan önce bir veri tabanımız vardı. Fakat bu güncellemeyi yaptıktan sonra programın içindeki, yani biz setup geçtik. Bu anlamda bu teknik bilgiyi de aktarayım size. Setup geçtik. Setup geçtiğimizde ürünün içerisindeki şuradaki ürün dosyalarına baktığınızda bunların kapasitelerin büyüdüğünü görürsünüz arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, şu 2.4 kilobayt iken 2.6 kilobayt olmuştur. İşte bir başkası şuradaki şöyle türe göre listele dediğimizde işte örnek veriyorum burada işte LBS Conlib DLL'e bakalım arkadaşlar. Mesela şu LBS Conlib DLL 188.72 işte 725 kilobayt olmuş. İşte bir önceki sürüm 150'ymiş gibi. Yani burada ürünle ilgili fiziksel tarafta güncellemeler var ama veri tabanının bundan haberi yok arkadaşlar. İşte bu veri tabanının da bundan haberi olması için biz güncelleme yapmamız gerekiyor. Ama bazen de güncellemeyi işte burada çalıştırdığımız zaman invalid column name diyor. Neden? Çünkü buradaki kodun içinde veri tabanındaki o alanlar var ama SQL veri tabanında yok. Olmadığı için de bizim bunu bir şekilde SQL'e bildirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da Go ve Logo Connect'teki SYS aracılığıyla yapıyoruz. Fakat bu açılıştaki işte invalid column name vesaire bu hatalardan arkadaşlar kurtulmak içinse gene veri tabanına geliyoruz. Şunu yorum satırına alalım. Bu kodun herhangi bir zararı yoktur. Aynı şekilde yazdığınız sürece bir zararı yoktur. Yedek almanıza gerek yok. Çoğu zaman yedekli çalışmanızı bilinçli siz kullanıcıların tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben buraya geliyorum, diyorum ki update lkpsign, şu tabloyu update et, vers alanını 1'e çek. Peki neden 1 arkadaşlar? 1'in anlamı şu. Yani logodaki 1'in anlamı şu oluyor. Şimdi bunun sürümünü 1'e çekersen logo burada şunu anlıyor arkadaşlar. Ben SYS'yi açtığım zaman açılışta, hani buradaki açılıştaki kontrollerimde bana gelecek ürünün çok eski bir ürün olduğunu anlıyorum. Dolayısıyla sanki yeni şu anki güncel setmiş gibi. Şimdi bizim burada baktığımızda şuradaki alanımızda 2300 küsür yazıyordu ya arkadaşlar. Şimdi 2309 yazdığında SYS diyor ki ya bana diyor gelecek ürün güncel bir ürün. İşte 289. Çalıştırıyorum. Invalid column name hatası alıyor. Neden? Kolonlar çünkü eksik. Güncelleme yapmamış. Ben de o zaman diyorum ki sen sürümünü 1'e çek. Sen sürümünü 1'e çek. Peki 1'e çektiği zaman ne yapıyor? 1'e çektiği zaman bu program açıldığında 2.89'un içindeki alanları aramadığı için invalid column name hatası da vermiyor. Invalid column name de geçersiz kolon ismi aslında demek oluyor. Dolayısıyla ben burada SYS'mi çalıştırıyorum.
Aynı şekilde bunun aynısını arkadaşlar Connect'te de yapıyoruz. Yani ben buradan şeye geldiğimde, Connect'e geldiğimde, Connect'te de yine Copy Sign dediğimde şurada. Burada da aynı benzer alanı görüyorum arkadaşlar. Bazen hatta bunların ikisi birbiri arasında uyumsuzluk yaşadığında, yani örnek veriyorum işte Go tarafında 2.89 ama Connect güncel değilse kendi arasında da uyumsuzluk yaşar o anlamda. Ben GoWing sistemi çalıştırdım. Şifremi yazıyorum ve içeri giriyorum. Şimdi içeri girdikten sonra eğer yine aynı mantık ürün 5-10 versiyon gerideyse buradaki işlemlerimize genel tablo yönetimi altındaki şuradaki şu alanların güncellemesiyle de başlayabiliriz arkadaşlar. İşte satış elemanı tablosunu güncelle. Yani çünkü eğer senin mevcut olduğun setlerden sonra bu satış elemanı tablolarında vesaire bir değişiklik, bir güncelleme olmuşsa olaya buradan başlayabiliriz. Ama setlerimiz yakınsa, yani dediğim gibi 3-5 versiyon varsa buna gerek yok o anlamda. Buradan yönetimden firmalara geliyoruz arkadaşlar. Firmalardan ben şimdi çok gene video vakit kaybetme olmasın diye ben burada en son ürüne gelip yapacağım. Ama burada normalde ihtiyacınız olan hepsini yapmak durumundayız arkadaşlar. Ben geliyorum burada sağ klik diyorum burada. Mutlaka toplu firma güncelle diyorum arkadaşlar. Çünkü buradaki işimiz bu ve başka menüyle ilgilenmiyoruz şu an. Yani tabloları sürüme göre güncelle dersem tek şu an üzerindeki firma için yapacak. Ama ben genelde toplu seçeceğim. Toplunun arasından hangisini yapmak istiyorsam ben şu an 23 bunu seçeceğim. Ve burada arkadaşlar tamam diyeceğim. Ve güncelleme işlemimi başlatıyorum. Şimdi yine tek firma seçtiğim için güncellemenin çok fazla uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Genelde de bu güncelleme işlemi yaparken de bilgisayarınızın kapasitesine ve durumuna göre başka şeyle ilgilenmemek gerekiyor. Yani bu burada güncelleme yaparken ben buradan alttan falan bir şey yaptığımda gördüğünüz gibi hemen hemen donma noktasına geliyor arkadaşlar. O anlamda. Yine bu tarz işlemleri yaparken sistemden hani kullanıcıları çıkartıyoruz. Zaten şu aşamada hani güncelleme yapana kadar sisteme kimse giremez zaten. Yani en fazla oturumu açmış olur ama girmek istediğinde işte uygulama sürümüyle veri tabanı sürümü farklıdır diye bir uyarı alır arkadaşlar. O anlamda. Yine burada bu güncellemenin aynısını eğer Connect kullanıyorsanız Connect'te de yapmamız gerekiyor. Ben şimdilik bir risk alayım ve çünkü fazla da bekletmek istemiyorum. Çünkü videolarda bekleme çok can sıkıcı oluyor. Connect serisi çalıştırıyorum. Belki hani tek firma olduğu için çok şey yapmaz, kasmaz. Şunu da kapatayım tekrar.
Connect SYS'de de gene aynı şekilde Connect SYS'yi de çalıştırırken bu arada işte invalid column name hatası alırız. Onun için de gene az önce gösterdiğim sorgunun çalıştırması gerekiyor. Connect SYS'de girdim arkadaşlar. Connect SYS'de de tavsiye edeceğim gene eğer öncelikle tabii ki her şartta sağ klik diyorum. Toplu tablo güncelle diyorum. Ve hani dediğim gibi gene şu an bir tane firmayı yapacağım. Ve güncellemesini yapıyorum. Zaten burada mesela 2.80 yazsaydı, versiyonum eski olsaydı bu güncellemeden sonra burada işte 2.89 diye güncel sürüm yazacaktı. Connect'te de gene eğer versiyonunuz çok eskiyse, yani örnek veriyorum 3, 5, 8 versiyon gerideyse bu güncelleme yaptıktan sonra bir de sağ klik çalışma alanı güncelle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunu yaparak logodaki güncel config dosyalarını, yapılandırma dosyalarını vesaire, logo bazı yani Logo Connect ile ilgili bazı parametrik şeyleri kendi web servisinden çalışma alanı güncelle diyerek senkronizasyon yapıyor o anlamda. O yüzden eğer versiyonunuz gerideyse bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Çalışma alanı güncelle diyerek üzerinden geçelim arkadaşlar. Connect ile ilgili ihtiyacımız bitti ve kapatıyorum. Connect tabi logoya göre daha küçük alan tuttuğu için haliyle daha kısa sürüyor arkadaşlar o anlamda. Şimdi ben şey tarafına geri dönüyorum. Logo tarafına. Gördüğünüz gibi logodaki de güncelleme bitti. Ve güncelleme işlemini de bitirdikten sonra tamam deyip uygulamamı kapatıyorum ve artık güncel versiyonla kullanıma başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu videoda ne yaptık? Bu videoda yeni bir versiyon çıktığında kullanıcılar bunu neye göre seçmeli, neye göre karar vermeli ve bunu nasıl yükleyebilir? Şirketteki kullanıcılar, şirketteki IT departmanındaki kişiler, bayilerde yeni başlayan kişiler vesaire bunlara hizmet ediyor. Onun dışında bazen son kullanıcı ya programa girmeye çalıştığında ürün son kullanma tarihi bitmiştir uyarısı alabiliyor ya da işte cannot connect logo server gibi işte logonun çalışmasına yönelik hatalar olabiliyor. Bu noktada da ürünün versiyonu neyse aynı versiyonun FTP'den indirip üzerine setup geçip setup geçtikten sonra hizmetlerden arkadaşlar ilgili logo servislerinin yeniden başlatmasını tavsiye ediyoruz. Hatta üzerinden setup geçersen başlatmasına da gerek yok normalde ama eğer setup geçmesine rağmen çalışmıyorsa da bu servislerin üzerinden yeniden başlat diyerek geçilebilir arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.